Hatırlatıyoruz. Ne diyordu Sefai? Yiğit olanın lokması cana azıktır beyler. Kimse bana söylemesin buna yazıktır beyler. Soyu soysuz olanın sütü bozuktur beyler. Bunların soyu bozulmuş. Türkiye düşman göbekten. Bu hesaptır sorulmalı. Apo denen köpekten. Kan istediniz canlardan. Bitmedi inadınız. Oğuz size yar olmadı. Bu düz idadınız. Senelerdir bu vatanın ekmeğini yediniz. Suyunuzu keseceğiz. Suyunuzu keseceğiz Kandil'deki gölekten. Bu hesaptır sorulmalı. Apo denen köpekten. İhanete yar mı olur? İhanete yar mı olur yüce dağların karı? Üstünüze zalim geldi bu senenin baharı. Eli poyraz gibi vurdu öksüzlerin kaharı. Eleneceksiniz. Eleneceksiniz beyler ince ince elekten. Bu hesaptır sorulmalı Apo denen köpekten. Dağlar, taşlar, bu ovalar bilin ki Türk'ün yurdu. Aslımız insan neslidir. Türkiye semboldür kurdu. Soyu Ermeni olanlar nereden bilecek Kürdü? İhaneti, ihaneti seyreyleyin perdedeki delikten. Bu hesaptır sorulmalı. Apo denen köpekten. Feryat eylemez mi sandın yavrusunu bir ana? Sizler doymak bilmediniz akıttığınız kana. İnsan olan cana kıymaz. Nasıl kıydınız cana? Anası nenni söylerken kan damlıyor belekten. Bu hesaptır sorulmalı. Apo denen köpekten. Alperenler şehadeti seslenirken çağrına. İbrahim'in delileri nişan oldu bağrına. Mehmetçikler şehit düştü bu vatanın uğruna. Vatan mı istediniz lan? Vatan mı istediniz lan beşikteki bebekten? Bu hesaptır sorulmalı. Apo denen köpekten. Hainlerin yaptıkları yanlarına kalır mı? İhanetin affı olmaz, sizi millet salar mı? Vatan, vatan şehitler toprağı sizi toprak alır mı? Boynuna urgan dolayın. Boynuna urgan dolayın, sağlam olsun ipekten. Bu hesaptır sorulmalı. Apo denen köpekten demiş Sefai. Yanlış milletin, yanlış ırkın sabrını zorladığınızın farkında.